Zihin Terazisi'nin Spotify ve YouTube kanalı için hazırlanmış olan podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mutsuzluğun anatomisi. Biraz derin bir konu olacak. Bu yüzden kahvelerinizi alın. Hadi biraz sohbet edelim. Mutsuzluğun anatomisini açmak, insanın kendini ameliyat masasına koyup böyle dikkatle içine bakmak gibi aslında. Acı verici, yakıcı ama aydınlatıcı bir deneyim. Bu yüzden bu bölümde bunları konuşarak birazcık da mutsuzluk neymiş bunu anlamaya çalışarak ilerleyeceğiz. Zihnimizde çalan o sessiz melodiyi ya da gürültüyü diyelim bir araya getireceğiz. Kimine göre mutsuzluk bir yanılgı, mutluluk nedir, beyinde neler oluyor gibi soruların aslında birazcık da cevabını bulmaya çalışacağız. Mutsuzluk bir yanılgı mıdır peki? Hadi biraz düşünelim. Mutsuzluk ne? Mutluluk ne? Birazcık bunları düşünelim. Mutsuzluk duygularımızın karanlık bir devresi. Ama yanılgı mı? Bilim burada birazcık ince bir ayrım yapıyor. Diyor ki mutsuzluk bir duygudur. Düşüncelerimiz, inançlarımız veya bilişsel çarpıtmalar aracılığıyla büyüyebilir veya küçülebilir. Yani duygunun kendisi gerçek ama onu sürdürme biçimimiz, neden olduğu davranışlar ve ona yüklediğimiz anlamlar bazen yanılgıya dönüşüyor. Psikolojide öznel iyi oluş terimi insanların hayatlarını yani bilişsel ve duygusal açıdan nasıl değerlendirdiklerini anlatıyor bize. Bu mutluluk çalışmalarının temel çerçevesi aslında kavramsal bir yapı olarak mutsuzluğu sadece negatif duygu olarak değil de yaşam değerlendirmesinin bir parçası olarak ele alıyor. Yani basitçe mutsuzluk anlık bir gerçekliktir ama uzun süreli mutsuzluk çoğunlukla yaşam koşulları, sosyal bağlantılar, sağlık ve düşünce kalıplarının kesişiminden doğmakta. Peki mutluluk nedir? Mutluluk anlık olumlu duyguların, acının yokluğunun aslında toplamı. Ama eudaimonik mutluluk anlam, amaç, kendini gerçekleştirme, daha derin, bazen de acı da içerebilen fakat uzun vadede bize tatmin veren bir hal aslında. Burada kilit nokta, bazı insanlar için mutluluk kahkaha ve coşkuyken bazıları içinse uzun bir işin sonunda gelen dinginlik oluyor. Ölçüm araçları da buna göre çeşitlenmekte, o yüzden hayat memnuniyeti ölçekleri, pozitif, negatif duygu günlükleri gibi psikolojik birçok ölçütle bu duygular ele alınmış. Beyinde mutluluk ve mutsuzluk peki nasıl ilerliyor? Mutluluk tek bir mutluluk merkezinden gelmiyor. Dopamin ödül yollarında istek ve motivasyonla ilişkiliyken serotonin ruh halinin regülasyonunda rol alıyor. Oksitosin de sosyal bağlanmayla prefrontal korteks ile değerlendirme, planlama ve duyguları kontrol etme işlerinde görev yapıyor.
Beyin aynı zamanda iki farklı mutluluk modunu işliyor. Anlık deneyim, yani yaşanan mutluluk ve hatırlanan, değerlendirilmiş mutluluk. Nobel ödüllü çalışmalar ve takibi hatırlanınca bize farklı ölçüler verdiğini de gösteriyor. Yani o gün gerçekten mutluydumla hayatımdan memnunum farklı şeyler söyleyebiliyor bize. Büyük deneyler ve bulgular, peki bilim ne diyor bu konuda? Para mutluluk getirir mi? 2010 yılında Kahneman ve Deaton'un analizi gelir arttıkça hayat değerlendirmesinin yükseldiğini ama duygusal iyi oluşun, yani gün içinde hissedilen mutluluk belli bir eşiğin, yani o dönem için sonra platoya ulaştığını ileriye sürüyor. Yani temel ihtiyaçlar, güvence duygusu önemli fakat para sonsuz bir mutluluk getirmiyor. Bu tartışma yeni verilerle karmaşıklaştı tabii ama temel nokta şuna değiniyor. Gelir güvenliği önemli ama tek başına çözüm değil. Sosyal ilişkiler bu işte evet en güçlü belirleyici oluyor aslında. Meta analizler gösteriyor ki sosyal ilişkiler fiziksel sağlık ve yaşam süresi üzerine bile güçlü etkiler yapıyor. Güçlü sosyal bağlar ölme riskini önemli ölçüde azaltabiliyor. Yani sevilmek sadece güzel hissettirmekle kalmıyor, hayatta kalmamıza da yardım ediyor. Çok ilginç değil mi? Peki pozitif duyguların gücüne bakalım. Barbara Fredrickson'ın teorisi pozitif duygular daralmış repertuarı genişletir diyor. Yani keşfetme, öğrenme, bağ kurma davranışlarını arttırıyor. Bu mutluluğun pasif bir duygu olmadığını, biriken küçük olumlu deneyimlerin uzun süreli kaynaklar, yani sosyal, zihinsel, fizikler gibi bunlardan oluştuğunu söylüyor. Deneysel müdahaleler peki? Teşekkür, şükür, küçük egzersizler. Birazcık da buna bakalım. Çok sayıda radonizme çalışmalar gösterdi ki minnet çalışmaları, günlük şükür yazmak, haftalık teşekkür mektubu, pozitif duyguları, yaşam tahminini ve bazen de depresyon belirtilerini iyileştirebiliyor. Yani aslında bir defterinize günlük şükredebileceğiniz ya da kendinize teşekkür edebileceğiniz yazılar yazdığınız noktada ve bunların çoğaldığını gördüğünüzde aslında depresyon belirtilerinin de azaldığını ya da kendinizi daha iyi hissettiğinizi görebiliyorsunuz. Bu yüzden aslında günlük tutmak ve haftalık teşekkür mektupları hayatımızda büyük bir öneme sahip ama bunu birazcık göz ardı ediyoruz. Son meta-analizlerde müdahalelerin etkili olduğunu, kaygı ve depresyon semptomlarının azaltılabildiğini göstermekte. Ama etki boyutları ve süreklilik tabii ki de farklılık gösterebiliyor. Yani birazcık ufak ufak adımlar atmaya ne dersiniz? Hani günlük en azından böyle kendinize birazcık zaman ayırsanız belki hayatınızda değiştirebileceğiniz çok fazla mucizelere yer verirsiniz. Ne dersiniz?
Devam edecek olursak mutluluk için uygulamaların etkinliğine bakalım. Bilinçli pozitif aktivite programlarının hatıraları yeniden deneyimleme, anlamlı hedeflere yönelme gibi iyi sonuçlar verdiğini gösteren deneyler yayınlanıyor. Ancak etkinlik kişinin kişilik özellikleri, kültürel bağlam ve aktivitenin doğru uygulanıp uygulanmamasına göre değişmekte. Mutsuzluk, adaptasyon, yanılgılar ve bilişsel tuzaklar. İnsanlar adaptasyon denilen bir şeye eğilimli. Evet, yani gazla çalışıyoruz. Yani motivasyon yakıtımız. Olumlu ya da olumsuz, yani durumlara kısa sürede alışma, hedonik adaptasyon diyorlar. Bu yeni bir gelire, yeni bir ilişkiye ya da büyük bir başarılara ilişkin mutluluk seviyelerimizin zamanla normale dönmesi neden olabiliyor. Bu mutsuzluğun bir yanılgı değil ama aslında bir tuzak olduğunu anlatıyor. Eğer X olursa mutlu olacağım inancı bizi sürekli bir sonraki hedefe sürüklüyor ve anlık deneyimlerden aslında bizi kopartıyor. Bilişsel çarpıtmalar, yani genelleme, felaketleştirme, etkileme gibi mutsuzluğumuzu pekiştiriyor. Deneysel terapiler bu çarpıtmaları hedef alıyor ve çok kontrollü çalışmalar sonucunda deneysel terapilerin depresyon ve kaygıyı azaltmada etkili olduğunu gösteriyor. Deneysel araştırmaların pratik çıkarımları peki ne işe yarıyor? Ne kısa süreli etkili, ne kalıcı? Temel güvence, yani gelir, sağlık, güvenli barınma. Deneyler ve nüfus verileri temel ihtiyaçlar karşılandığında insanların daha istikrarlı duygular bildirdiğini keşfetmişler. Para, hayat memnuniyetini yükseltebiliyor ama tek başına büyük mutluluğun garantisi değil. Sosyal bağlantılar en güçlü müdahale. Yani arkadaşlıklar, aile, aidiyet hissi, hem deneysel hem gözlemsel çalışmalar bunların ruhsal ve fiziksel sağlığa büyük bir katkısını göstermiş. Yalnızlık ise hem psikolojik hem de biyolojik risk faktörünü oluşturuyor. Günlük minnet uygulamaları da basit ama kontrollü çalışmalarla etkili. Yani düzen ve istikrar gerekiyor burada da. Bu tür uygulamalar negatif duygu yoğunluğunu düşürüyor, pozitif duyguları arttırıyor. Fakat yine dediğim gibi süreklilik burada çok önemli. Pozitif davranışların biriktirilmesi, yani küçük tekrarlanan olumlu aktiviteler, yardım etme, yaratıcı uğraş, doğada zaman geçirme gibi zamanla bize bir kaynak oluşturuyor. Ki size bilimsel olarak desteklenen 12 uygulanabilir adımdan bahsetmek istiyorum. Günde 3 dakika şükret. Her gece 3 şey yaz. Küçük bile olsa. 2. Sosyal yatırıma öncelik ver. Haftada en az bir yakın dostunla yüz yüze ya da uzun telefon konuşması yap. 3. Anı yaşa pratiği. Gün içinde 2 kere 60 saniye dikkatli nefes alıp etrafı kaydet. Yani 5 duyumla. Bu da mindfulness çalışması oluyor benzeri. Bu alanı biliyorsanız bununla ilgili de hani kendinize göre şekillendirebilirsiniz.
4. Küçük nazik eylemler yap. Büyüğüne yardım et. Olumlu duyguları tetikliyor bu durum. 5. Fiziksel hareket. Haftada 3 kısa egzersizler. Ruh hali ve nörokimya üzerinde somut etkisi var. 6. Amaç odaklı hedef belirle. Başlangıçta küçük adımlarla ilerle. Bu da tatmin duygunu arttıracaktır. Bilişsel kayıt. Negatif düşünceyi yakala. Alternatif daha dengeli bir düşünceyle bunu değiştir. Yani o düşünceyi yaz. 8. Gülme ve oyun. Pozitif duyguları arttırıyor. 9. Uyku. Günlük ritim düzeni. Kötü uyku mutsuzluk riskini artırıyor maalesef. O yüzden düzenli uyku çok önemli. 10. Doğa dozları, yani yeşil alanlarda zaman geçirme. 11. Yardım isteme. Sürekli mutsuz hissediyorsan profesyonel bir destek alman da gerekiyor. Aynı zamanda bu ruh halin sürekli ve uzun devam ediyorsa. 12. Sabır. Davranış değişimi zaman istiyor ama küçük kazanımlar da önemli. Peki kültür, beklenti ve mutluluk neden aynı şey herkesi farklı etkiliyor? Mutluluk araştırmaları çoğunlukla Batı örneklerine dayandı. Kültürler arası farklılıklar deney sonuçlarını etkiliyor. Bazı kültürlerde bireysel özellik ve kişisel başarı mutluluk için belirleyiciyken diğerlerinde ilişkisel uyum ve toplumsal bağlanma daha ağır basıyor. Bu yüzden mutluluk reçetesi aslında evrensel değil ama sosyal bağ ve temel yaşam koşulları için evrensel bir önem taşıyor. Mutsuzluğun anatomisini özetleyecek olursak, mutsuzluk bir duygu, bazen bilişsel tuzaklarla korunuyor ya da derinleşiyor. Mutluluk tek bir şey değil. Anlık deneyim, hayat değerlendirmesi, anlam arayışı, farklı boyutlar. Para bize güven veriyor ama ilişkiler ve günlük olumlu deneyimler uzun vadede daha güçlü belirleyiciler oluyor. Bilimsel deneyler küçük düzenli pozitif uygulamaların işe yaradığını gösteriyor fakat bağlam ve kişilik farkları da bu etkiyi değiştiriyor. Mutsuzluk bazen ruhun rüzgarı. Kaçmaya çalıştıkça arkamızdan kovalayan ama yüzleşince de anlam kazanan. Bilim bize söylüyor ki yalnız değilsin. Yalnızlık zararlı, şükür küçük ama etkili. İlişkiler hayata tutan iplerimiz oluyor. Mutluluk aslında bir hedef değil, bir yolculuk ve yol üzerinde adımların toplamı aslında. Küçük bir günlük şükür, kısa bir gülüş, uzun bir sohbet, bir yardım eli, bunların hepsi anatominin ameliyat masasındaki küçük dikişleri aslında. Zor zamanlarda dikişlerimiz ağrıyor ama iyileşiyor. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.